böcekler var. Bunların biri Anadolu Ziraat Akademi'den merhaba. Tarımsal danışmanlık yaptığımız bir mısır tarlasındayız. Ağustos ayının ikinci haftasındayız ve sezon olarak çeşidimiz tamamen tane dolumunu tamamlamış durumdadır. Ve bu süreçten sonraki periyotta sadece son sularımızı verip artık kuruma dönemine geçeceğiz. Bu dönemde dikkat etmeniz gereken başlıca zararlı böcekler var. Bunların biri koçan kurtları, empoaskalar ve kırmızı örümcekler. Koçan kurtları eğer mısırınız yani kundağınız hala süt kıvamındaysa, olgunlaşmasını tamamlamamışsa bu dönemde koçan kurtları ciddi anlamda ekonomik zararlar verebilirler. Nasıl bir ekonomik zararla karşılaşabilirsiniz? Eğer çeşidiniz tam tozlaşma döneminde bir koçan kurduna maruz kalırsa tozlaşma yarım kalabilir ve uç boşluklarını da tamamlayamayabilir. Ve ilerleyen süreçlerde taze olduğu için uç taraftan giriş yaparak mevcut kundağınızı ve tanenizi yiyerek zarar verir. Koçan kurtları bu dönemde oluşturdukları zararın arkasından da saprotik mantarlar yani fungal hastalıklar da gelişebilir. Bunlar da tabii ki tane kalitenizi, kundak kalitenizi sıfıra düşürür. İkinci önemli zararlardan biri de empoaskalar. Empoaskalar ise yaprakta yapacakları nekrozlarla, zararlarla bitkinin fotosentezini minimize edecektir ve kundak kalitesini düşürecek şekilde de eylemler oluşturacaktır. Bir sonraki zararlı ise kırmızı örümcekler yani akarlar. Kırmızı örümcekler de bu dönemlerde yapraklarda verecekleri zararla onlar da fotosentezi minimize edip bitkimizin kundak kalitesini düşüreceklerdir. Bu dönemde yapraklarda fungal paslar, kundaklarda ise rastlık gibi fungal patojenler de görülebilir. Tabii bunların ekonomik zararları çok fazla olmadığı için ve müdahalesi zor olduğu için bu dönemde es geçerek bitkimizi beslemeye, bakmaya devam ediyoruz. Tabii biz bu üç tane bahsettiğimiz zararlıya karşı nasıl mücadele edeceğiz? Onlardan biraz bahsedelim. Erken dönemde yapılan müdahale bizim için çok önemli. Özellikle empoaskalar erken dönemde diz boyu, bel boyu döneminde kesinlikle müdahale edilmesi gerekmektedir. Tabii müdahale için en uygun ekipman holderlerle yapılan dekarımıza su miktarı fazla miktarda düşecek şekilde ilaçlama şeklindedir. Tabii bu dönemleri geçirdiyseniz sonraki dönemlerde bu tür zararlar ortaya çıktığında yapacağınız ikinci hamle ise dronlarla mücadeleyi yapmanızdır. Drone'la olan mücadeleyi çok fazla tavsiye edemiyoruz çünkü dekar atılması gereken su miktarı bence fazla olmalı. Tabii ki hiç mücadele etmemektense drone'la bir nebze de olsa müdahale etmek bizim için önemli olacaktır. Eğer bu dönemde bir mücadele yapmanız gerekiyorsa kullanmanız gereken ilaçlar biri sistemik, biri de kontak etkili olmalı. Hatta içerisinde bir akarisit yani kırmızı örümceklere yönelik de hem yumurta hem de ergin etkili akarisit kullanmanız gerekmektedir. Mümkün oldukça ruhsat ilaçları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü bu dönemde yapacağınız hamle çok önemli. Yanlış bir ilaçlamayla hem emeğinize hem de bitkinize zarar vermiş olabilirsiniz.